Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Salaten tuncina biha min cemi'il ehval vel afat ve taqdi lana biha cemi'al hacat ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'una biha indeke a'la'd derecat ve tübelliğuna biha aksal gayat min cemi'il hayrat fil hayati ve ba'del memat. İnneke ala kulli şeyin kadir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün, hayyün, kayyumun, hakemun, adlün, kuddüs. Neccini minel kavmiz zalimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün, hayyün, kayyumun, hakemun, adlün, kuddüs. Neccini minel kavmiz zalimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün, hayyün, kayyumun, hakemun, adlün, kuddüs. Neccini minel kavmiz zalimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün, hayyün, kayyumun, hakemun, adlün, kuddüs. Neccini minel kavmiz zalimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün, hayyün, kayyumun, hakemun, adlün, kuddüs. Neccini minel kavmiz zalimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün, hayyün, kayyumun, hakemun, adlün, kuddüs. Neccini minel kavmiz zalimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün, hayyün, kayyumun, hakemun, adlün, kuddüs. Neccini minel kavmiz zalimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün, hayyün, kayyumun, hakemun, adlün, kuddüs. Neccini minel kavmiz zalimin.
Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemun adlün kuddüs. Neccini minel kavmiz zalimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemun adlün kuddüs. Neccini minel kavmiz zalimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemun adlün kuddüs. Neccini minel kavmiz zalimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemun adlün kuddüs. Neccini minel kavmiz zalimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemun adlün kuddüs. Neccini minel kavmiz zalimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemun adlün kuddüs. Neccini minel kavmiz zalimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemun adlün kuddüs. Neccini minel kavmiz zalimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemun adlün kuddüs. Neccini minel kavmiz zalimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemun adlün kuddüs. Neccini minel kavmiz zalimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemun adlün kuddüs. Neccini minel kavmiz zalimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ferdün hayyün kayyumun hakemun adlün kuddüs. Neccini minel kavmiz zalimin. Selamünaleyküm. Çok kıymetli Müslüman kardeşlerim. Cünnetül Esma'dan olan bu mübarek duayı her gün en az sabah ve akşam birer defa okur ise, yani bir defa okuması benim okuduğum şekliyle tekrar etmektir. Yani o dua 19 defa tekrar olunur. Başında ve sonunda birer defa salat-ı münciye okunur.
Yani benim paylaştığım şekliyle başından sonuna kadar sabah bir defa, akşam bir defa okunur ise Allahu Teala kendisine zulmeden kişilerden kurtarır. Onların zulümlerini kendi başlarına geçirir. Size birisi zulmediyor mu? Bu duayı okuyunuz. Onlar ile kavga, gürültü ederek başınızı belaya sokmayınız. Sizi yaratan Allahu Teala, onları yaratan da Allahu Teala. Bakınız, size bir misal vereyim. Siz bir arkadaşınızın evine gittiğiniz zaman onun kapısında bağlı bir köpek olsa, o köpekten o eve giremeseniz, hatta zile dahi basamasanız ne yaparsınız? O köpeğin sahibi olan arkadaşınıza seslenirsiniz veya telefon açarsınız, değil mi? Aynen bu misalde olduğu gibi bütün insanların sahibi Allahu Teala'dır. Allahu Teala'nın yarattığı kullardan bir tanesi size zulüm ediyor ise ondan kurtulmanın en kestirme yolu onu sahibine şikayet etmektir. Onu sahibine havale etmektir. Eğer o köpeği taşlamış olsak ne olur? O zaman arkadaşımız bize kızar, değil mi? Eğer biz bize zulmedene zulüm ile karşılık verir isek Allahu Teala o zaman bize gadap eder, hem de yeryüzündeki kanunlar bizim aleyhimize çalışır. Zulümden kurtulmanın en güzel çaresi zulüm edeni dualar ile Allahu Teala'ya havale etmektir. Allah dostlarından bir tanesi öyle buyuruyor. Bir Müslümanın eline küçük bir diken batsa bile şöyle düşünmeli: acaba hangi günahımdan dolayı elime bu diken battı? Bu şekilde düşünmelidir buyuruyor. Bizler de bu şekilde düşüneceğiz ve bol bol tevbe ve istiğfar getireceğiz aynı zamanda. Yani bu zalim insanı bana musallat eden kimdir? Allahu Teala'dır. Demek ki bir günahımdan dolayı Allahu Teala bu zalimi bana musallat etti. Bundan kurtulmanın en güzel çaresi Birincisi Allahu Teala'ya havale etmek dualar ile, ikincisi de bol bol tevbe ve istiğfar edip Allahu Teala'dan affımızı talep etmektir. Allahu Teala bir günahımızdan dolayı bu zalimi musallat ettiyse, o günahımızı affettiği zaman o musallat ettiği zalimi başımızdan geri çeker. Muhterem din kardeşlerim, bazı Müslümanlar bir duayı bir defa okumak ile hemen tesirini bekliyor. Maalesef bu çoğu zaman olmayabiliyor. Duanın birinci kabul şartı inanarak dua etmektir. Sohbetlerimizde daima misaller veriyorum. Tek bir misal vereceğim. Lambayı açmaya giderken, ışığın düğmesine basmaya giderken ne düşünüyoruz? Lamba yanacak. Hiç şöyle düşünen var mı? Acaba lamba yanar mı yanmaz mı diye. Öyle düşünen yok. Aynen bu misalde olduğu gibi inanarak duaları okuyacağız ve duanın kabul şartları var. O duanın kabul şartlarını muhakkak dinleyiniz. Ben açıklamaya linkini koyacağım. Kim ki duasının kabul olunmasını istiyorsa o şartları muhakkak dinlesin. Bir de duanın yaratılma sürecini hiçbir zaman unutmayalım. Allahu Teala yapılan bir duayı kabul eder. Fakat onun bir yaratılma süreci vardır. O yaratılma sürecini beklemek zorundadır. Her zaman verdiğimiz misal şudur. Bir hanım kardeşimiz hamile kaldığında ne oluyor? Hamile kaldığını anladığı an, o an çocuğunu hemen kucağına alıyor mu? Almıyor, alamaz. Çünkü o çocuğun anne karnında bir yaratılma süreci vardır. O süreci beklemek zorundadır. Dualar da aynen böyledir. Allahu Teala kabul eder. Fakat o duanın bir yaratılma süreci vardır. Bir vakti zamanı vardır. O vakit gelmezden evvel o dua tahakkuk etmez. Bazı misalleri sık sık veriyorum ki birinci sebebi iyice anlayasınız diye. İkinci sebebi kanalımıza ilk defa ulaşabilenler de aynı konuları öğrensinler diye aynı misalleri sık sık tekrar etmeye çalışıyorum. Kısa ve özlü bir dua yaparak bu sohbetime de nihayet vereceğim. Duama başlamazdan evvel sizlere şunu hatırlatmak istiyorum. Böyle güzel bilgileri tanıdıklarınıza göndererek onların da doğru bilgilere doğru kanaldan ulaşmasını sağlayarak sizler de sevaba girmiş olursunuz.
Aynı zamanda videolarımızı beğenerek diğer insanlara ulaşmasına vesile olunuz. Kısa bir dua yapalım. Amin. Ya Rabbel Alemin, Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e ve onun el ve eshabına salatu selam eyle. Onların yüzü suyu hürmetine benim, annemin, babamın, aba ve ecdadımızın, aile-i efradımızın, çoluk çocuğumuzun, sülalemizden kıyamete kadar gelecek olanların, sıkıntıdan gözüne uyku girmeyenlerin ve bütün müminlerin üzerinde ne kadar sıkıntı, bela, musibet, gam, keder, üzüntü, dert, telaşe, sihir, büyü, nazar ve musallat varsa hepsinden hepimizi kurtar ya Rabbel Alemin. Dünya ve ahirette her türlü iyiliği bize ver, her türlü kötülükten ve kötülerden bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Hem dünyada hem ahirette bizlere af ve afiyet ihsan eyleyiver ya Rabbi. Hepimizi gözüken ve gözükmeyen düşmanlardan, insan ve cin düşmanlarından bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Maddi ve manevi sıkıntılardan muhafaza eyle ya Rabbi. Ailelerimize iyi geçim ve huzur ihsan eyleyiver ya Rabbi. Alemlere rahmet olarak gönderdiğin Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin yüzü suyu hürmetine dualarımızı kabul eyleyiver ya Rabbi. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e ve onun el ve eshabına bol bol salatu selam eyleyiver ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.